2024 künyeli arkadaşlar. 105-62 numaralı erkek bir kuş. Arkadaşlar elde uzun bir kuş. Sırtı beli güzel. Omuzları geniş bir kuş arkadaşlar. Elde çok kuvvetli bir kuş. Kanat petleri kalın. Orantısı çok iyi. Elde beton gibi bir kuş maşallah. Kuşun sağlığı, kas yapısı, her şeyiyle dört dörtlük çok iyi bir kuş. Alan hayırlı olsun. Arkadaşlar kuş İstanbul'dan Coşkun Tanrı Görünü kuşudur. Baba attı arkadaşlar. Pitbull ve Kitler'in kan çalışması. Anne attığı ise ADK 84 arkadaşlar. Kendisi Derbi Arena'da uçmuştur. Final 100. oldu arkadaşlar. Deniz üstü çok zor bir yarışta. Kuşun annesi Poker Face arkadaşlar. Kuşun anneden kardeşi İstanbul geneli 5x5 vites klasman ikincisi. Yeditepe'de de 5x5 klasman ikincisi. Arkadaşlar birinci kendi kümesinde çıkmıştır. 1-2-3 oldu. Kendisini tebrik ederiz. Alan hayırlı olsun.